Hepinize merhaba. Bugün saatte inFAMOUS Second Son ikinci bölümü oynuyoruz. Bakalım bu bölümde neler yaşayacağız.
Vay anasını, şuna bir baksana.
Bak, ikinci kez düşünecek olursan...
Ben niye
<laughs> Dalga mı geçiyorsun? Bu harika.
İyi de bunun adı yıkım.
Bunun adı nefsi müdafaa. Barikatı saldırmak için kurmuşlar.
Biyoterörist oldukları için.
Bu onlara engel olmamış. Ayrıca bu kötü çocuğa da engel olmayacak.
Nasıl ya, geçemiyor muyum?
Burası. Evet, ana gemi bu olmalı.
M, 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 M. Hadi.
Bir dakika.
Hayırlı olsun.
Ne?
Yeni özellik.
Ne yapıyorsun sen Delsin? Hey, sen iyi misin?
İyi mi? İyi demek az kalır moruk. Galiba yeni bir numara öğrendim. Evet, yeni. <laughs> Ah evet. Kesinlikle yeni ve çok daha iyi.
Delsin, bu daha iyi falan değil. Biz burada sorunlarını çözmeye uğraşıyoruz. Onlara yenilerini eklemeye değil.
Ne yani, Agustin oturmuş bekliyor mu sanıyorsun? Beton kraliçesiyle yeterince güçlenmeden kapışamam, değil mi?
Ben buna gerek kalsın istemiyorum. Augustin'in işini bitirmenin başka bir yolu olabilir.
Hangi yolmuş o? Hangi yol ha?
Seattle'da tanıdığım birkaç kişi var. Tamam mı? Bazıları emniyette görevli. Eğer yardım ederlerse...
Hayır, hayır, hayır. Bu sefer Reggie olaya el atıp her şeyi düzeltecek. Bu sorunu düzeltmesi gereken kişi sen değilsin.
Böyle bir şey.
Belli.
Bak.
Al işte, harika. Yardım etmek istiyorsun. Gidip zavallı prensesi kurtar.
Hayır efendim. Tamam, peki beraber gidiyoruz. Yürü.
Yo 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 yo.
Sana...
Süper polis sensin, tamam mı? Ben birazdan sana yetişirim.
Tamam ama bir yere kaybolma. Ve sakın bir şeye dokunayım deme.
Gördüğüm her şeye dokunacağım. Merhaba. Ve seninle başlıyoruz. Aha, işte böyle. Dur, daha kullanıyordum. Ha, belki de duman tankını doldurmalıyım.
Ha, orada bir şey vardı.
Hazırım. Güzel, böyle oluyor herhalde.
Köpeğe öldüm.
Ne?
Köpeğe öldüm. Ciddi ciddi adamı ölmedim, köpeğe öldüm.
Nerede? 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 Şöyle.
Hey, Delsin, buraya gelmelisin.
O sinyalin nereden geldiğine hayatta inanmazsın dostum.
Hey, buraya gel oldu mu? İşçilerle dolu sıkışmış bir otobüs buldum.
Nerede be?
Otobüsü bırakmaları için ikna etmeye uğraşıyorum. Ama tepedeki sağlık malzemeleri olmadan gitmiyorlar.
Beklemelerini söyle. Otobüsü buradan kurtaracağım.
Delsin, ne düşündüğünü biliyorum. Sakın.
Ha, az önce bir quadcopter filosuyla ilgilendim. Herhalde otobüsü halledebilirim.
Ne?
Bir şey demedim.
Otobüsü bırakmaları için ikna etmeye uğraşıyorum. Ama tepedeki sağlık malzemeleri olmadan gitmiyorlar.
Beklemelerini söyle. Otobüsü buradan kurtaracağım.
Kanka sorunu yapalım. FC iniyor mu FC veya şey?
Sakın.
Ha, az önce bir quadcopter filosuyla ilgilendim.
Ghost of Tsushima.
Herhalde otobüsü halledebilirim.
Evet iniyor.
Hangisi?
FC.
Ne kadar kaldı?
Ah, hiç bitmeyecek gibi. Daha hızlı bir yolu olmalı. Beni durduramaz.
Delsin, bunları yapmamana...
Kusura bakma Reg. Kahramanlığımın sesi seni bastırıyor.
Delsin.
Ah, sesin gitti. Sustur düğmesine bastım herhalde.
Şöyle yok edelim.
Tamamdır. Yolun kalanı temiz gibi. Artık bu yavruyu Seattle'a götürebiliriz.
Hadi Regi aç da gidelim. Yuh artık, şaka gibi. Alo.
Alo Delsin, bir sorun var. Otobüstekilerden bazıları senin yolu süper zımbırtınla açtığını görmüş. E'si senden korkuyorlar.
Ne?
Sana söylemiştim değil mi? Biyoteröristler pek sevilen tipler değil.
Ne yani? Kaçak yolcu gibi otobüsün arkasına mı oturmamı istiyorlar?
Hayır, otobüsün dışında oturmanı istiyorlar. Seni burada istemiyorlar. Eğer sen binersen onlar inecekmiş.
Öyleyse yürüsünler. Bana ne? Bu kapıyı söküp atamam mı sanıyorsun?
Sakın Delsin, öyle bir şey yapmayacaksın. Bu insanlar daha önce böyle bir şey görmedikleri için korkuyor. Tamam mı? Hak vermiyor da değil. Kapıyı kıracak şimdi. Gidelim. Beyefendi, izin verir misiniz lütfen? Bak, onları karşıya geçireyim, seni almaya döneceğim. Oldu mu? 5 dakikacık bekle. Yapma böyle, seni otobüse bindiremem. 5 dakika.
Bir şey değil mi? Çok sinirlendim şu an.
Geri almadılar diye değil mi?
Evet.
Hı hı, telefonunun GPS özelliğini aç. Olur da ayrılırsak diye.
Al.
Çocuk yardım etmeye çalışıyor. Onlara takmış kafalarına özel gücü varsa biyoteröristtir.
Tele
Hah, işe yarar bir bilgiye benziyor.
Lan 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 lan.
Delsin, işçilerini karşı.
Köpekler.
DUP köprüyü temizliyor. Sana doğru geliyor.
Reggie orada mısın? Ne oluyor orada?
Lan lan köpek köpek.
Alo?
Öl.
Hey dostum, yardım lazım mı?
Biyoterörist. Hey! O kaçıklardan biri.
Ya, tamam, sakin ol. Oha, dur, hayır hayır dur. Oh.
Ne?
<laughs> Ah, bu hızlı iyileşme olayı çok işime yarayacak. Böyle ateş ederek hata yaptınız.
Artık benim tünelim.
Kanka sen hain olarak mı bitireceksin oyunu?
Niye öyle dedin?
Yok sordum, ne olarak bitireceğim? Hain olarak mı yoksa koruyucu olarak mı?
Aa, ne desem lan?
Kanka üçgenle onu bağışlıyorsun, kareyle onu direkt öldürüyorsun.
Onu anladım ne yapsam lan? Ya ben
Ben kurtarıyorum, ben koruyucuyum.
Ha, lütfen deneyin.
Öldürdün mü?
üzgünüm kankası. Ben böyle bir oyunu böyle oynayacağım.
Aha şimdi sıra. Demin ne oldu öyle? Reggie! Cevap versene be abi hadi.
Diyorsun ya inşallah sönmezler diye. Büyük ihtimalle <laughs> öyle bir şey imkansız.
<laughs>
Artık. Bu köprü.
İmkansız gerçekten.
Geliyorum Reggie. Hadi çekirdek kölesi büyünü göster. Burayı bu şekilde geçemem.
Nasıl geçeceğim be? Kanka.
Bana
Nasıl geçeceğim?
özel zıplama gelmedi mi? Araba üstüne çıkıp özellik... Aa, onu al. Özel zıplama gelecek sana.
Geldi.
Denemeye değer.
<laughs> Arabanın üstüne çıkınca ekstra uzağa zıplıyorsun.
Peki Kozmos, gelsinler bakalım. Tamam, tamam. Sakin, sakin.
Aa, şurada bir şey var. Kanka şurada bir şey var.
Abi odası bir hava uçuşu verecek.
Bakalım ne verecek?
Ama hadi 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 süzülme. Evet bak süzülme.
Çok iyi.
Astrobot'u iyi bir süzülme.
Anladım. Çok iyi abi.
Pek sırası değil Betty. Yani aslında planlarım vardı.
Ben de bir inFAMOUS Second Son çeksem.
Cidden kapatmalıyım Betty. Öptüm. Dur lan.
Kanka.
Sık dişini Delsin. Geçtin sayılır.
Kanka.
Efendim.
Ben de bir inFAMOUS Second Son çeksem.
Sen bilirsin. Ama şu an bir dakika.
Jim kes şunu. Manyak köprü.
E, ne bekliyorsun oğlum? Z'ye geçecek miydi?
Evet.
Sen öylesin.
Oğlum hesapta bir duvardan ne? Hesapta bir duvardan geçebiliyorduk. Şimdi ne oldu? Değil mi kankası?
Bir de süper özelliklerin var. Geliştiriyorsun kendini.
Ya geliştiriyorum da oyunu ben oynadığım için pek olmuyor o işler. Benim mükemmel oynayışım yüzünden. Bir köprüyü geçemiyorum. Ha.
Sen fena hainlikler yapıyorsun.
Ona araba gidiyor. Hayır.
Kanka sen niye bu kadar hainsin?
Ya kanka ben oyunu böyle bitirmek istiyorum. Ya sana ne? İstediğin gibi oynama hakkım var.
Ama yani herkesi öldürmek yine yarayacak.
Ben herkesi öldürerek oynamak istiyorum.
Sen canisin.
Kabul ediyorum, ben GTA'da bile sırf onun için giriyorum. Milleti öldürmek için oynuyorum.
Evet onu fark ettim.
Yani ben böyle seviyorum oyunları. Cani bir şekilde.
Böyle rakipleri dövme hoşuna gidiyor. Rakiplerin acı çekmesi hoşuna mı gidiyor?
Ne?
Rakiplerin acı çekmesi hoşuna mı gidiyor?
Evet. Bir der şeyim var.
Olamaz. Otobüs.
Bir de evet diyor.
Reggie! Reggie!
Kurtulmuş. Hayır ya abi, hayır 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 hayır. Ya senin ben soyuna ya. Ben gidelim.
Yardım etsen diyorum.
Yine top attığın kolun değil mi?
Gelsin.
Ha, tamam tamam gel hadi.
Ah, tamamdır. Yardım için sağ ol.
Şuna bak.
Vay. Vücudundaki şu yeni tuhaflıklara alışıyor gibisin.
Değil mi ama? <laughs> Tabii kötü tarafından bakacak olursak bazı... Yok, bir şey bulamadım. Çok iyi bir şey anasını satayım. Hı hı.
Sahi mi? Kötü tarafı yok mu? Şu silahlı adamların canını yakmak istemesine ne demeli? Hem de çok fena. Bu kötü bir şey mi? Evet. Bak, belki güvenlik bariyerini aşmanı sağlayabilirim.
Hepsini öldüreceğim kanka.
Normal biyoterörist değilsin.
Normal mi? Hayır yani normal
Duydun mu?
Nereye?
kastın beyinleri yıkanan koyunlarsa evet Reggie, ben normal değilim.
Hepsini öldüreceğim.
Öldür bakalım.
Köprüde yaptığımı görmedin mi?
Gördüm.
Adamları halledebiliriz.
Bak, önce seni bir gizlice kontrol noktasından geçirmeye çalışalım, tamam mı? O zaman şehirde dolaşmak daha kolay olur.
Az hain değilsin ha.
İyi tamam tamam dediğin gibi olsun. Çok zekice.
Bak, yukarıdayken sakin kalacağına
Doğru aslında az değil çok hainsin.
Ne?
söz ver.
Hey, bana Bay Sakin derler.
Dedim ya az hain değilsin.
Sana şimdiye kadar kimse böyle Kimse.
Doğru az değil çok hainsin.
Bu konuda cidden endişeleniyor musun?
DUP birliklerine fazla güç aşılamıyor olabilir. Ama ikimizi de böcek gibi ezmeye güçleri yeter.
Evet. Resmi olarak Seattle seyahatimin içine etmiş bulunuyorsun. Orada ne kadar kaldım demiştin?
Bir hafta.
Vay. Yani Duke bunca şeyi o kadar epey çalışmışlar desene.
Evet.
Çok normal bir insanın değil mi kanka?
Hallettikten sonra birkaç polis arkadaşıma danışacağım.
Çok.
Polis veri tabanına erişmeyi deneyeceğim. Bu süre zarfında senden göze batmamanı istiyorum. Bir biyoteröristle karşılarına çıkarsam korkabilirler.
Pekala patroncuğum.
Bu silahın ruhsatı var ve ben polis memuruyum.
Aracına bindirmiyor, arkadaşlarıyla tanıştırmıyor.
Kanka,
Hadi kanka ne zaman bitireceksin videoyu?
ya çıkamıyorum.
Ben niye çıkamıyorum lan?
Oyunu kaydetme var. Açacaklar kapıyı, bekle.
Hiç güvenilir gelmiyor şu an bana.
Yapmak zorundasın. Anlayacaklar senin ne olduğunu.
Bu eli alan kazansın.
Ne?
O kadın deli bu arada. O şey kadın işkence ediyor ya.
Bu ne lan?
Ne yazıyor? Ne yazıyor? Ne yazıyor?
Oyun dosyaları indiriliyor diyor.
Sen oyunu fullemedin mi?
Nasıl yani?
Oyun sende oynamaya hazır.
Allah belanı ya. Neyse arkadaşlar.
Durmadıysan buraya kadar kanka, buraya kadar.
Bu videoluk da bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.